Aslı.
Git Ateş.
Ya Aslı. Aslı.
Ne?
Niye böyle yapıyorsun?
Niye mi böyle yapıyorum? Bir düşünelim istersen. Ya da yok ya, hiç düşünmeyelim, asabımız bozulmasın. Görüşürüz Ateş.
Ya Aslı. Aslı bir dakika. Ya Alara'ya annenle ilgili bir şey söylemedim. Ya söyledim de. Çok üzüldüm ya. Çok içimde kaldı o yüzden.
Ben üzülmüyor muyum? Neden acaba önüme gelen herkese anlatmak benim aklıma gelmiyor? Ya ben seni kendime yakın gördüğüm için bir tek sana anlattım ya. Git sor kelebeğe. Bugüne kadar ben kaç kişiye anlatmışım, konuşmuşum acaba? Konuşmadım. Alara kim ya? Alara ne alakada benim annemi falan söylüyor, biliyor.
Tamam öyle söyleme. Bak istemeden oldu.
Yanlışlıkla mı söyledin Ateş? Tamam ya, anladım ben anlayacağımı.
Haksızlık ediyorsun. Yapma, anla.
Senin salak sevgilinden yolun ortasında işitmediğim hakaret kalmadı. Haksızlık eden ben mi oluyorum?
Sevgilim değil artık. Bitti.
Umrumda değil. İsterse halan olsun. Bundan sonra böyle Ateş. Ne sen bana sırrını söyle ne de ben sana. İşte insan böyle tanıyor karşısındakini.
Ağır konuşuyorsun.
Hafif konuştuklarıma say. Çok önceden söylemem gereken şeylerdi bunlar. Sen beni yolun ortasında başkasına ezdirmeden önce. Belki o zaman bunlar gelmezdi başıma.
Ben affettireceğim sana kendimi.
Orada mısın?
Gördün mü?
Seni mi? Gördüm.
Odamdaki kuzey ışıklarının resmini.
Resmini değil, kendisini gördüm.
Yalan söylüyorsun.
Sana henüz yalan söylemedim.
Neden o zaman kuzey ışıkları koydun adını?
Seni gördüğümde ona benzettim de ondan.
Neyimi benzettin?
Onlar gibisin. Kime ne zaman görüneceğin belli değil. Onlar kadar güzelsin, renklisin. Karanlığımı aydınlatıyorsun.
Saçma.
Tamam, çıkıyorum.
Dur.
Gitmiyorum kız, korkma buradayım. <laughs>
Ne istiyorsun benden?
Sadece sana yakın olmak.
Korkuyorum senden. Tuhafsın.
Korkmadığın zaman da gelecek.
Yapma bunları bana. Bir daha bir şey gönderme. İstemiyorum.
Gerçekten istemezsen göndermem. Ama şimdi istiyorsun. Ben de bizim için kuzey ışıklarına bir hediye gönderiyorum. Gökyüzüne bak. Uçuralım Turgay'ım.
Saat kaç?
Yok saatli iş. Hadi uyu sen.
Günaydın.
Anne! Açılmış benim telefon. Çok sağ ol.
Kahvaltı yok mu?
Kahvaltı mutlu evlerde olur.
Anne günaydın. Nereye?
İşim var, halledip geleceğim.
Babam nerede? Çok mutsuzdu ya. Sağ ol.
Gerçi umurumda değil de sana ne oldu?
Alara'dan ayrıldım.
Ayrılınabiliyor mu öyle ya? Mafyaya bağladı, bir giren çıkamıyor.
Son damlaydı kızım.
E niye üzülüyorsun o zaman?
Ona üzülmüyorum ki. Aslı'yı üzdüm istemeden.
Hiç şaşırmadım. Sevdiğin üzen bir insansın.
Sevmek?
Ya sevmek en güzel duygu. Ama sen en güzel duyguların katilisin.
Kelebek mi o?
Yo.
Bir hareketlendin. Bir yere mi gidiyorsunuz siz?
Kızım sizmiz yok ya. Allah Allah kelebek falan değil. Hadi eyvallah. Bas bas bas.
Ne oldu oğlum? Kim kovalıyor?
Su çıkacak şimdi bas.
Aa uyandı mı o? Bana hiç şey yapmadı da.
Ne yapacak lan sana?
Ha yok, sen telaş ettin diye şey ettim ya.
Ha bas. Hadi. Arkadakileri görecek şimdi hemen.
Görsün oğlum, otele deriz.
Ya oğlum ben yalansız bir dünya arzuluyorum. Niye durduk yere yalan söylüyoruz kıza?
Beyaz yılan oğlum, beyaz. Günah az.
Öyle mi hocam?
Öyle hocam.
Hadi o zaman hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.